Yepyeni bir haftadan herkese merhaba. Ağustos ayının son haftası, Eylül ayına giriş ve tabii ki bu haftayı e, böyle çok heyecanla biliyorum bekliyorsunuz. Kendi hayatınızla ilgili endişeleriniz, kaygılarınız ve bir yorgunluklarınız olabilir. Çünkü yirmi iki Ağustos'ta arkamızda sıfır derece bir yeni ay bıraktık. Geldik yirmi beş Ağustos'a. Şimdi tabii ki biz bunu yirmi iki yirmi üç Ağustos'ta yaşadığımız bu yeni ay bizlere böyle sıfır derecelerde olduğu için sıfırdan yepyeni bir başlangıç yapmamız gereken ihtiyacı veriyor. O yüzden eliniz kolunuz kalkmıyor, duygularınız biraz karma karışık, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz, bir yönsüzlük var belki hayatınızda diyebilirsiniz. Hani bu duyguları çok yaşayarak, bunları hissederek bu haftaya giriyor olabilirsiniz. O yüzden ne yapıyorsunuz? Bu haftayı güzel dinliyorsunuz. Yapmanız gereken gereklilikleri yapacaksınız, fazlasını değil. Bu hafta çok fazla kendinizi yormayın. Eylül ayına çok sıkı ve iyi hazırlanmanız lazım. Bunun için de bizim Eylül aylık videomuzu izlemeniz, yorum yapmanız, planlarınızı yapmanız, ne yapacağınızı, hedeflerinizi, hayallerinizi de videonun altına Eylül için hazırlıklarınızı yapacaksınız. Hani bu kışlık domates hazırlığı gibi falan bir şey. Sizler de şimdiden yazacaksınız altına. Diyeceksiniz ki Aygül, Eylül'deki planlarım bu. Bunları yapacağım, bunlar olacak diye güzel ifadeler kullanın. Sözlerimiz de çok önemli. Buna tüm kalbimle inanıyorum. Sözlerimiz ve ifadelerimiz, ağzımızdan çıkan şeyler de önemli. Bana ne olacak ki? Zaten aylar günler böyle geçiyor, bir şey olduğu yok ki gibi e, klasik ifadelerden biraz uzak durun. Bir şey olsun istiyorsanız da bir şey yapın. Yani sürekli aynı şeyleri yaparak farklı sonuç beklemeyin diyoruz. O zaman gerekli atarımızı ve tribimizi attıktan sonra hazırsak yirmi beş ve otuz bir Ağustos ayının burçlar özelinde hemen şöyle küçük küçük inceliyoruz. Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, bu haftanın en önemli konularından bir tanesi Venüs Aslan Burcu'nda olacak. Venüs'ün Aslan Burcu geçişini yaşayacağız. Bu da koç burçları için bu hafta kalpleri hızlı çarpacak. Böyle, böyle bir heyecanlı bir hafta içerisindeler. Venüs Aslan Burcu'na geçecek. Aşk, flört, eğlence, böyle birazcık olsun burada bir ışıldamaya başlayacaklar. Belki küçük seyahatler yapabilirler. Şöyle bir kaçayım, bir yere gideyim, kafamı dinleyeyim dedikleri bir şeyler olabilir. Bir anda hayatına renk katan biri çıkabilir. Aşık olabilirler. Belki aşk demeyelim de işte küçük onları heyecanlandıracak olaylar olabilir. Ya da evlilerse eşleriyle ilgili güzel, heyecan verici e, kaçamaklar yaparlar. Kafalarını dinlerler, güzel bir aksiyon alabilirler. Ya da çocuklarıyla ilgili güzel gelişmeler yaşanabilir bu hafta. Eğer e, belki de e, yalnızlarsa, e, o hayatlarını değiştirecek aşk ya da e, dost diyelim, güzel bir arkadaşlık başlayabilir. Çocuk varsa onunla ilgili gururlanacağınız gelişmeler yaşayabilirsiniz. Sanat, sahne, hobiler, bunlarla ilgili sürpriz bir fırsat da sizi bulabilir. Hukuksal konularda yorgunluklarınız ve zorluklarınız varsa ya da maddi anlamda zorlanıyorsanız da çok önemli bir konuda sonuç alacağınız bir haftaya giriyorsunuz. Ağustos'un son günlerinde kalbiniz ve ruhunuz sahneye çıkıyor efendim.
Ve size o unuttuğunuz tutkuyu bu hafta hatırlatıyor diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili boğalar veya yükselen burcu boğa olanlar. Evet sevgili boğalar. Ee, bu Venüs'ün Aslan Burcu'na geçmesiyle birlikte evinizde farklı bir sıcaklık esmeye başlayacak. Yani ev hayatınızda güzel bir değişim yaşayacaksınız. Bir kere bir evde bir huzur artacak bu hafta. Bir süredir kırgın olduğun bir aile bireyi, bireyiyle birlikte bir yumuşama gerçekleşebilir. Yeniden konuşabilirsiniz. Bir kırgın olduğunuz bir dostunuzla yeniden bir araya gelebilirsiniz. Ev almak, taşınmak gibi konular bu hafta gündemde olabilir. Ee, belki eski bir e, konu gündeminde ama bunu nasıl yöneteceksin bilmiyorsun. Hukuksal bir konudur bu, finansal bir konudur, geçmişten gelen bir konudur. Ağustos sonunda e, gerçekten kendini ya tamam ya ben bunu istemiyorum ya da ben bu noktada değilim dediğin yeni bir başlangıç, ruhsal bir başlangıç içerisinde olacaksınız. Maddesel ve intikamcı bazı şeylere bakmamaya özen gösterin. Venüs Aslan geçişi biraz bunlara sizi teşvik edebilir. Egonuzla savaşabilirsiniz. Bunu yapmayın. Bu bir tuzak soru olacak ve bunu yaparsanız ve bunu beklerseniz de böyle birazcık tuzak alandan vurulabilirsiniz. Bence yapmayın. Güzel parasal kazançlarınızın olacağı bir hafta olacak. Tadını çıkartın. Eylül'e iyi hazırlanın diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili ikizler veya yükselen burcu ikizler olanlar, sevgili ikizler, kardeşler, yakın çevre, iletişim kanallarınız hareketleniyor. Venüs Aslan'da size yeni dostluklar, renkli konuşmalar getiriyor. Yeni başlangıçlar yapacaksınız. Sosyal medyada ya da yazılı işlerinizde ön plana çıkacaksınız. Üniversite hayatınız varsa, akademisyenlik yapıyorsanız, bir proje yönetiyorsanız buradan sonuç alabilirsiniz. Bir dosttan ya da bir komşudan güzel bir haber, güzel bir işbirliği teklifi alabilirsiniz. Bu hafta böyle kalbinizi açtığınız insanlar size daha çok yaklaşacak ve çok güzel dostluklar ve arkadaşlıklar içerisinde olacak. Bu hafta ağzınızdan çıkan sözlere çok dikkat edin. Ee, sanki birine bir şifa vereceksiniz, bir şey yayacaksınız diyebiliriz. Yani sizin şifalandığınız bir zaman olacak diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili yengeçler veya yükselen burcu yengeç olanlar. Evet, Venüs Aslan'a geçerken paran ya da kazanacağın şeyler neler var bakalım bu hafta. Işıklar yanıyor burada. Tabii küçük bir fırsat, ek gelir ya da e, bazı kazançlar sizi mutlu edebilir. Bu dönemde biraz harcama isteğiniz artarken parasal ve finansal kaygılarınız da artabilir. Özellikle böyle ortaklık, ilişkiler, anlaşmalarla ilgili böyle bir gelgit yaşarsanız e, onlarla ilgili dikkatli olmanızda fayda var. Kendinizi ödüllendirmek size iyi gelecek. Hafta sonunda beklenmedik bir ödeme alabilirsiniz önümüzdeki hafta. Maddi bir rahatlama yaşayabilirsiniz. Eşinizle ya da ortağınızla ilgili bir para bölüşmesi olabilir. Bu bir finansal bölüşme de olabilir.
Böyle bir artık ne gelirim var, kaynağım ne gibi duygular içerisinde olabilirsiniz ve bunlarla ilgili de ortak e, adımlar atabilirsiniz. Burada faydalı, güzel bir hafta olacak sizler için diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili aslanlar veya yükselen burcu aslan olanlar, Venüs aslan burcuna geçiyor. Sizin zamanınız başlıyor. Venüs'ün burcuna girmesiyle birlikte çekiciliğiniz, cazibeniz zirveye çıkıyor diyebiliriz. İnsanlar size daha çok bakacak, karizmanız daha yüksek olacak, daha çok hayran olacaklar diyebiliriz. Zaten hoş ve güzel insanlarsınız. E daha da Venüs'ün etkisiyle daha da coşacaksınız bu hafta e, diyebiliriz. Bir süredir beklediğiniz sevgi şimdi önünüze geliyor belki de. Güzel bir aşk geliyor ya da işle ilgili güzel gelişmeler olacak. Çünkü aynı zamanda Eylül aylıkları eğer dinlerseniz ikinci evinizde de olacak hareketlilikler, yani tutulma aksında olmanız parayı da sizlere getiriyor. Yani sahne sizin efendim, parlayacaksınız, kendinizi parlatın. E, ne istiyorsanız gözler önüne serilecek, yeter ki şikayet etmeyin diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili Başaklar veya yükselen burcu Başak olanlar, evet sevgili Başaklar, Venüs Aslan burcuna geçiyor bu hafta. Gizli alanınıza bir giriş yapıyor Venüs. Tabii birazcık iş ortamınız. Ee, belki burayla ilgili gelgitler, kaygılar söz konusu olabilir. Ee, göremediğiniz bir şeyler, bir sırrın ortaya çıkması ya da e, arka planda sizinle birilerinin konuşması gibi bu konular gündeminizde olabilir. Bu hafta yalnız kalmak, kendi içinizi dökmek size çok iyi gelecek. Arkanızda böyle sizi koruyan bir el, sanki size yardım eden bir destek, önünüze gelen bir olay var bu hafta. Çünkü önümüzdeki haftalarda zaten yirmi üçünde bir Başak yeni ayı oldu. Önümüzdeki haftalarda Balık burcunda bir ay tutulması, Başak burcunda bir güneş tutulması var. Eylül ayını mutlaka dinleyin, en çok sizi ilgilendiriyor. Burada sanki göremediğiniz bir şeyleri görüyor ve parlıyorsunuz. Yani bu hafta çok böyle kritik bir hafta sizler için. Ama güzel de bir hafta. Sizi artık ne istediğinizi çok net bildiğiniz bir duruma götürüyor diyebiliriz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili teraziler veya yükselen burcu terazi olanlar. Evet, Venüs Aslan burcunda sosyal çevrenizde parladığınız bir zaman dilimine giriyorsunuz. Bu hafta arkadaşlık ve gruplar, ilişkiler çok önemli olacak. Bir davette tanışacağınız ya da böyle böyle bir karşılaşacağınız eski bir arkadaşınız da olabilir. Karşı karşıya gelebileceğiniz biriyle bu hafta yapacağınız konuşma sizi ileriye doğru önemli bir noktaya taşıyacak. Ama tartışmamaya da dikkat edin, olur mu? Büyük bir gerileme de dikkat edin. Yani bu çok iyi giden bir kadın arkadaşlığıdır. Yani çünkü Venüs var işin içerisinde. Burada ego yapar, sizi kıskanır. Ee, kadın enerjisinin, dişil enerjinin çok yüksek olduğu bir zaman dilimi olacağı için burada da e, sizin yönetici gezegeninizde olduğu için ekstra bir dikkat etmenizde fayda var. E, o enerjiyi daha iyi yönetmekte fayda var diyoruz.
Böyle idealinize giden yoldasınız. Yani bir şeyi idealize ettiniz ve o yola gidiyorsunuz. Kalabalıklar içerisinde parlayacağınız bir hafta olduğu için de ona da dikkat etmeniz gerekiyor. Yolunuzu açacak kişiyle bu hafta tanışabilirsiniz. Bu kişi hem dostunuz da olabilir, sonradan düşmanınız da olabilir. O yüzden buna dikkat edin. Zaten içinizden biz alışkınız Aygül, ne dostluklar düşmanlıklara döndü dediğinizi duyar gibiyim. Kazançlarınızı da arttıracaksınız. Yeni bir anlaşma yapabilirsiniz bu hafta diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Akrep ve yükselen burcu akrep olanlar Venüs Aslan'a geçiyor. Kariyer evinizi parlatıyor diyebiliriz. Üstlerinizden övgü alabilir ve iş hayatınızla ilgili parladığınız ve işleri çok güzel netleştirdiğiniz bir şekilde sahneye çıkıyorsunuz. İtibarınız, kariyerinizde güzel bir isim, markalaşma, yaptığınız işi parlatma gibi enerjilere sahipsiniz. Gökyüzü sizleri sahneye taşıyor, görünür kılıyor, bir başarıyı ortaya sunuyorsunuz. Ee, tabii ki hafta sonuna doğru daha görünür olacaksınız, daha iyi olacak bu ama kariyeriniz ve evinizle alakalı konularda böyle bir gelgitler yaşayabilirsiniz. Buna da dikkat edin diyoruz. Taşınma, yer değişimi gibi kararlarınız varsa bu hafta bunlarla ilgili kararlar alabilir, seyahatler yapabilirsiniz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili yaylar veya yükselen burcu yay olanlar, evet Venüs Aslan'da artık bu hafta size uzak olan kapılar açılıyor, yani aralanıyor. Yurt dışı eğitim, seyahat, akademik ya da hukuki konularda güzel çok gelişmeler yaşayacaksınız. Hukuksal konularda da olabilir. Yeni kültürlerden insanlarla tanışabilirsiniz. Bir şeyler sizi koruyacak, kollayacak. Daha kendinizi iyi hissedeceksiniz. Yeni bir projeye, yeni bir duyguya, yeni bir işe açılacaksınız. Enerjiniz değişecek. Ee, sadece bazı konularda daha net, daha kararlı olmanızda fayda var. Belki de bazı şeylerde uzlaşmacı olmak, e, Venüs Aslan'ın sıcaklığıyla sarıp sarmalamak e, daha size fayda getirebilir. Kendinizi daha yürekli, daha güçlü hissedebilirsiniz. Belki de o gururla anılmak daha lezzet verebilir. Yani o aslanın gururuyla daha böyle hani vardır ya, burnum düşse yerden almam diye bir ifade vardır. Ben ona mı muhtacım? Ben buna mı muhtacım? Ben bunlara muhtaç değilim. Derdim bunlar da değil gibi daha gururlu ve daha onurlu davranış ve hareketler sizlerin itibarınızı ve kariyerinizi mükemmel bir derecede yükseltebilir. Bu yüzden de ikili ilişkilerinizde daha adınızı, markanızı koruyacak işler içerisinde ve planlar içerisinde olun. Çünkü çok büyüyeceğiniz, yükseleceğiniz ve enerjinizin değişeceği bir süreç ve bir dönem başlıyor. Artık bir sayfayı kapatıyor, yeni bir sayfa açıyorsunuz. Bu enerjiyi oraya akıtın diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili oğlaklar veya yükselen burcu oğlak olanlar, sevgili oğlaklar, Venüs'ün Aslan burcuna geçmesiyle birlikte ortak paralar, kazançlar, miras, borç, krediler alanınıza ışık tutuyor. Beklenmedik bir ödeme gelebilir, rahatlayabilirsiniz. İşler uzun zamandır belki kazançlarınızla ilgili sorunlar yaşıyordunuz. İlişkide tutkular yükseliyor, bağlar derinleşiyor. Eşinizle, partnerinizle olan ilişkilerinizde de güzellikler yaşayabilirsiniz.
Eğer anlaşmazlıklar varsa, ayrılıklar düşünülüyorsa da burada çok güzel ve rahat ayrılıklar yaşayabilirsiniz. Hani bir ayrılma kararınız varsa tam söyleme zamanı. Kapanan bir kapıdan içeri altın ışığın girmesi gibi düşünün sizler için bu hafta. Hem gönlünüz, hem keseniz, hem bereketiniz hepsinin artacağı bir hafta. Sizler de çok açık ve net konuşmalar yapabilirsiniz diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili kovalar veya yükselen burcu kova olanlar, Venüs Aslan'da ilişkiler evinizi ışıldatıyor. Aşk, ortaklık, evlilik için çok güzel bir dönem başlıyor. Yalnızsanız yeni biri hayatınıza girebilir. Partnerinizle romantik ilişkiler içerisinde olabilirsiniz. Kazançlarınızı arttıracaksınız. Ortak işlerde anlaşma sağlamak için mükemmel bir haftadasınız. Gerçekten sizinle birlikte yol alacak insanlarla karşılaşacağınız bir dönem ve süreç başlıyor. Ee, sadece eğer bir şeyi sonlandırıyorsanız, bir iş bitiyorsa buna üzülmeyin. Yepyeni bir kapı açılacağı için bitiyor şu an. Yepyeni bir alana geçiş yapıyorsunuz diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili balıklar veya yükselen burcu balık olanlar, Venüs Aslan Burcu'nda iş ve sağlık evinizi güzelleştiriyor. Çalışma ortamınızda daha sıcak ilişkiler kuracaksınız bu hafta. Yeni dostluklar doğabilir, yeni bir işe girebilirsiniz. İş ortamınızda sevildiğiniz ve terfi ettiğiniz bir şeyler yaşayabilirsiniz. İş arkadaşlarınıza karşı duygularınız da değişebilir ama tabii bazı kızgınlıklar da olabilir. Yani böyle özellikle kadın çalışma arkadaşlarınıza dikkat edin. Günlük rutininizi güzelleştirmek için yeni bir hobi, yeni bir alışkanlık edinmek için çok güzel bir hafta. Gündelik hayatınızda biraz böyle bir ışığınızı değiştiriyorsunuz artık. Yorgunluklarınızı da atıyorsunuz. Enerjinizi düzgün tutun, kendinizi daha yormadan, daha enerjinizi yükseğe çekerek hareket edin diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz.